Herkese merhaba dostlar. Yıl bin dört yüz iki. Osmanlı tarihindeki en büyük yıkımı yaşadı. Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt Timur'a yenildi. Devlet fiilen parçalandı. Kardeşler birbirine düştü. Ama tam on bir yıl süren bu iç savaşın sonunda biri çıktı, yıkılmış Osmanlı'yı yeniden kurdu. Adı Çelebi Mehmed. Fatih Sultan Mehmet'in dedesi. Tarihin ona verdiği unvan Osmanlı'nın ikinci kurucusu. Ve işte bu yapı Yeşil Türbe sadece bir mezar değil, Çelebi Mehmet'in hem kendine hem Osmanlı'ya bıraktığı sessiz bir manifesto. Tahta çıktığında Osmanlı sadece bir isimden ibaretti. Rumeli'de ayrı bir düzen, Anadolu'da beylikler yeniden baş göstermişti. Çelebi Mehmed tek tek hepsiyle mücadele etti. Germiyanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Saruhanoğulları hepsi Anadolu'da Osmanlı'yı parçalamışlardı. İşte Osmanlı'nın ikinci kurucusu burada yatıyor. Yeşil Türbe denen efsanevi türbede yatıyor diyebiliriz. Kendisi bir padişahtan çok bir birleştirici, bir kurtarıcıydı. Bu yüzden ona sadece sultan değil, Osmanlı'nın ikinci kurucusu denildi. Şimdi burada size çok önemli bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Çelebi Mehmed ölümü halktan gizlenen ilk Osmanlı padişahıdır. Evet. Çünkü bu dönemde Osmanlı Devleti henüz Fetret devrinin yaralarını yeni sarmış, siyasi birlik tam anlamıyla sağlanamamıştı. Ölüm haberinin ani duyurulması durumunda içeride ve dışarıda karışıklık çıkma ihtimali çok yüksekti. Çelebi Mehmed bu türbenin yapımına kendi sağlığında başlamıştır. Bu da önemli bir konuma sokuyor onu. Şimdi türbenin etrafını şöyle bir gezecek olursak, burada çok önemli mezarların da olduğunu görüyoruz. Tabii burası Yeşil Türbe olarak biliniyor ama dikkatli bakarsan çiniler aslında yeşilden çok maviye ve turkuaza çalıyor. Adını yeşil çinilerinden alır derler ama belki de bu yeşil sadece bir renk değil. Belki de Osmanlı'nın küllerinden yeniden yeşermesinin bir simgesi olabilir. Yapının mimarı Hacı İvaz Paşa'dır. Dış cepheyi kaplayan çiniler zamanının ötesinde bir estetik anlayışıyla yapılmış diyebiliriz. Burada çok önemli bir ee, bölge var.
İşte şu anda tam çektiğim yer bir mezar odası. Yani Çelebi Mehmet'in yattığı yere inen ve onun yanındakilerin yattığı yere iniyor. Şurası, şu kapı. Oğlu, kızı, hepsi, hepsinin mezar odası burada. Ve burada çok önemli mezar taşları da var. Bu mezar taşlarının ismi bilinmiyor. Kimlerin yattığı bilinmiyor ama nadide Osmanlı örneklerini taşıyor diyebiliriz. Şöyle devam edecek olursak, etrafı da çekerek taşları görüyorsunuz. Müthiş bir örnek sunuyor bize. Şöyle tepeden de çekiyorum. Müthiş bir İslami ve Türk İslam örneği eserini oluşturuyor. İşte yine burada da burada da yine bir mezar var. Yine kimin yattığı, hangi devlet adamının yattığı ya da Osmanlı için hangi önemli kişinin yattığı bilinmiyor diyebiliriz. Türbeyi biraz şimdi geniş açıdan alalım. Burası Yeşil Mahallesi'ne bağlı bir yer. Ee, Bursa'nın Yeşil Mahallesi'ndeyiz. Türbeyi şöyle geniş açıdan alacak olursak, burası Bursa'nın en yüksek tepesine kurulmuş ve devletin doğuşunu simgeleyen bir türbe özelliği taşıyor. Çünkü Çelebi Mehmed bu yapıyı yaparken her yerden görünsün istemiş. Ee, az önce gösterdiğim yer e, gizemli bir geçite iniyor. O geçite daha önce inen olmamış. Ee, Çelebi Mehmet'in ve ailesinin gerçek mezarları işte o yerin altında yatıyor. Ama bu kapı şimdilik kapalı ve sessizce duruyor. Tıpkı Osmanlı'nın bazı sırları gibi. O da erişilemez diyebiliriz. Şöyle bir içeri doğru yol alalım bakalım. Burada bizi bir kapı karşılıyor. İşte bu kapı. Müthiş bir sanat eseri.
Yine burada Selçuk Hatun, Çelebi Mehmet'in kızı Sitti Hatun ve yanlarında kızları. Hemen yanlarında ise Çelebi Mehmet, oğlu Yusuf ve Mahmut yatmakta diyebiliriz. Burada bir konuştuğunuz zaman akustik çok sağlam olduğu için her yere gidebiliyor ses. Sesiniz her yerden duyulabiliyor. Şöyle biraz dolaşalım. Çelebi Mehmet'in sandukası tamamen yine Çin'den yapılmış vaziyette. Osmanlı'nın ne kadar Çin'iye hayran olduğunu ve usta olduğunu gösteriyor. Yine burada da Şehzade Mustafa, Çelebi Mehmet'in oğlu Şehzade Mahmut, Çelebi Mehmet'in yine şehzadesi olarak yatıyor. Yine burada müthiş bir sanat eseri var. Bakın. Müthiş bir sanat eseri var. <clears throat> Resmen Türk İslam sentezinin ee, mihrap sanatına resmen damgasını vurmuş bir eser. Şöyle de çekebiliriz. Şimdi türbenin yavaş yavaş yine tekrardan dışına çıkacağız. Tekrardan çıktık. Evet. Ee, burada yatan zat Sultan Çelebi Mehmet, Osmanlı'nın ikinci kurucusu diyebiliriz. Aslında Osmanlı Devleti bin dört yüz iki yılında Tamamen dağılmış ve parçalanmıştı. Özellikle Anadolu toprakları bakımından. Ee, Çelebi Mehmed ise onu tekrar kuran, Osmanlı'yı tekrar parçalandığı yerden beylikleri tekrar toparlayıp kardeşlerine on bir yıllık bir taht mücadelesinden sonra yenen ve tahta çıkan Osmanlı padişahıdır. Ee, kimse bu ayrıntıyı bilmez ama Osmanlı'nın ikinci bir kurucusu vardır diyebiliriz. Burayı muhakkak ziyaret edin. Bursa'nın Yeşil semtinde, Yeşil Camii'nin hemen üstünde Yeşil Türbe'yi muhakkak görmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler.